Herkese merhaba arkadaşlar. Öğretmen T V'ye hoş geldiniz. Dersimizin ikinci ünitesinin önemli notları ile çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci ünitenin konusu dünyada ve ülkemizde ilk yardım, acil sağlık hizmetleri ve afetlerde sağlık organizasyonu. Birinci maddede gördüğünüz gibi ilk yardım, acil sağlık hizmetleri organizasyonu dünyada ve Türkiye'de olarak nasıl ele alınıyor onlara göz atacağız. Dünyada kullanılan modeller genel olarak Anglo-Amerikan modeli ve Franco-German modelidir arkadaşlar. Organizasyon yönetimin, yönetimi ise şu şekilde gerçekleşir genel olarak. Tek merkezden yönetim şekli ve ayrı merkezden yönetim şekli olarak. Türkiye'de durum nasıl işliyor ona göz atalım. Türkiye'de öncelikle bir tarihi gelişimine değineceğiz bu ünite içerisinde. Ve bu süreçte de Türk Hilal-i Ahmer Cemiyeti, Türk Kızılay Cemiyeti, Hızır Acil, Acil Tıp, Acil Yardım ve Kurtarmayı ele alacağız önemli noktaları ile. Yönetimde ise Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü bulunuyor. Afetlerde Sağlık Organizasyonu'na bakalım. Farkında, farkında olduğunuz gibi zaten birinci maddede ilk yardım acil sağlık hizmetleri organizasyonu içeriğine değindik kısaca giriş olarak. Şimdi ise afetlerde sağlık organizasyonu. Yine onu da, onu da dünyada afet organizasyonları ve Türkiye'de afet organizasyonları olarak ikiye ayırmamız, e, anlamamızı ve ayırmayı rahat yapmamızı sağlayacaktır. Dünyadaki afet organizasyonları FEMA, Amerika Birleşik Devletleri'nde menşelidir. Emercom, Rusya menşeli sağlık dünyadaki afet organizasyonlarından birisidir. E P C, tam olarak yazılışlarıyla okuyorum arkadaşlar şu an. Kanada menşeli bir afet organizasyonu birliğidir. U N D P Birleşmiş Milletler'e aittir ve I C R C, bunların hepsi İngilizce terimlerin baş harfleri arkadaşlar. Ben dediğim gibi size yazıldığı şekliyle okuyorum şu an. Türkiye'de afet organizasyonları denince aklımıza gelen organizasyon, organizasyonlar SAKOM, UMKE, Kızılay, T A T D, bu Türkiye Acil Tıp Derneği'nin ifadesidir ve AFAD'dır arkadaşlar. Afetlerde sağlık organizasyonlarını böyle dünyada ve Türkiye'de ayırarak bilmemizde fayda var. Aşağıdakilerden hangisi dünyada afet organizasyonlarından biridir ya da Türkiye'deki afet organizasyonlarından biridir ya da değildir gibi bir soru gelme ihtimali var mı? Evet, var.
Üçüncü maddeyle devam edelim. Dünyada hastane öncesi acil sağlık hizmetlerine bakıldığında genel olarak iki sistem uygulandığı görülür. Onlar da az önce ilk yardım acil sağlık hizmetleri organizasyonlarının dünyada kullanılan modelleri söylemiştik hatırlarsanız. O iki modeldir arkadaşlar. Hastane öncesi sağlık, acil sağlık hizmetlerinde kullanılan, uygulanan modeller bunlar Anglo-Amerikan ve Franco-German modelleridir. Dördüncü madde biraz üçüncü maddeye dayanıyor. Bu iki model arasında, yani Anglo-Amerikan ve Franco-German modelleri arasındaki en önemli fark yaralı hastaneye getirilir ve hastane yaralıya götürür felsefesine dayanır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Beşinci maddeyle devam edelim. Zaten burada daha iyi anlayacaksınız. Anglo-Amerikan modelinde kucakla ve hızlı hareket et felsefesi temeldir. Zaten yukarıda da bak göreceğiniz gibi yaralı hastaneye getirilir demiştik. Burada da felsefesini görüyorsunuz zaten. Kucakla ve hızla hareket et felsefesi Anglo-Amerikan modelinin temelidir. Amacı daha az hastane öncesi girişimlerle hastayı hızlı bir şekilde sağlık kurumuna ulaştırmaktır. Türkiye'de bu modeli yerleştirmeye çalışmaktadır. Altıncı maddede ise Franco-German modeline göz atalım. Ee, yine dördüncü maddeye dönecek olursam bu, bu model için hastane yaralıya götürülür felsefesini dile getirmiştik. Ve doğal olarak kal ve stabilize et felsefesi bunu bu modelin temelidir. Modelde hastane hastaya getirilir ve yüksek bakım sağlamak için acil doktorları ve teknoloji sahaya taşınır. Avrupa ülkelerinin yüzde yetmişi doktor temelli bu sistemi benimser. Bu iki model arasındaki farkı bilmemiz faydalı olabilir sınav için. Yedinci maddeyle devam ediyorum. Japonya'nın acil servislerinde çalışan personel kalitesi diğer ülkelere göre daha zayıf görülmektedir. sekiz. Türk Hilal-i Ahmer Cemiyeti on bir Haziran bin sekiz yüz altmış sekizde Osmanlı Yaralı ve Hasta Askerlere Yardım Cemiyeti adıyla kurulmuş ve bin sekiz yüz yetmiş yedide Osmanlı Hilal-i Ahmer Cemiyeti adını almıştır. Demek ki buradan anlıyoruz ki Osmanlı Hilal-i Ahmer Cemiyeti'nin kuruluştaki ilk adı Osmanlı Yaralı ve Hasta Askerlere Yardım Cemiyeti'ydi.
bin dokuz yüz on birde ise İstanbul Aksaray yangınında ilk yardım ekipleri kurulmuş. Bu nedenle de ülkemizin ilk yardım hizmetlerinin başlangıcı bin dokuz yüz on bir yılı kabul edilir arkadaşlar. Bu da güzel. Hem genel kültür açısından da güzel hem de sınavda bize fayda sağlayabilecek bir bilgi. Tekrar ediyorum. bin dokuz yüz on birde İstanbul Aksaray yangınında büyük bir yangındı. İlk yardım ekipleri kuruluyor ve bu nedenle ülkemizin ilk yardım hizmetlerinin başlangıcı da dolayısıyla bu, e, Hilal Ahmer Cemiyeti'nin kurulduğu yıl olan en eski adıyla bin sekiz yüz altmış sekizdeki hali ya da bin sekiz yüz yetmiş yedi yılı değil, bin dokuz yüz on bir kabul ediliyor arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz beşte ise adı Türkiye Kızılay Cemiyeti olarak değişmiştir. Demek ki bugünkü, e, Türkiye Kızılay Cemiyeti, bugünkünden önce aslında bu Türkiye Kızılay Cemiyeti'ne gelene kadar, e, ilk olarak Osmanlı Yaralı ve Hasta Askerlere Yardım Cemiyeti, daha sonra Osmanlı Hilal-i Ahmer Cemiyeti ve sonrasında da Türkiye Kızılay Cemiyeti adını alıyor. Dokuzuncu maddeyle devam edecek olursak Hızır Acil. bin dokuz yüz seksen dörtte yol boyu telefonlar kurulmuş ve bin dokuz yüz seksen beşte Hızır Acil Servisi hizmete girmiştir. on. Acil yardım ve kurtarma. bin dokuz yüz doksan dörtte hastane öncesi hizmetlerde sıfır yetmiş yedi Hızır Acil'den yüz on iki acil yardım ve kurtarmaya geçilmiştir. Bunu da bilmemizde fayda var. Zaten yüz on iki acil servis numarasıdır biliyorsunuz. on bir. Türkiye'de Acil Bakım Hizmetleri Organizasyonu alt düzey acil bakım birimi ve üst düzey acil bakım birimlerinden oluşur. Alt düzey acil bakım birimleri küçük şehir ve kasabalardaki hastane ve sağlık merkezleri ile büyük şehirlerdeki çok sayıdaki küçük hastanelerde bulunur. Bunlara örnek işte sağlık ocakları, küçük, e, tedavi merkezleri, acil hizmet yerleri ilk akla gelen örnekler olabilir. Üst düzey acil bakım birimleri ise merkezi coğrafi ko-, e, konumlarda bulunurlar. Bu gruptaki hizmet birimlerinin tamamına yakını tam teşekküllüdür. Buradan da anladığınız gibi büyük donanımlı hastaneler, üniversite hastaneleri, e, şehir hastaneleri gibi örneklendirebiliriz.
on iki. Acil bakım ekibi. Hastane öncesi müdahale ekibi ve hastane müdahale ekibinden oluşur. on üç. Türkiye'de acil sağlık hizmetleri Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından yönetilir. Tekrar ediyorum. Türkiye'de acil sağlık hizmetleri Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından yönetilir. on dört. Dünyada ve Türkiye'de her yıl on üç Ekim günü Dünya Afet Risklerinin Azaltılması Günü olarak kullanılmaktadır, kutlanmaktadır. Aklımızın bir köşesinde kalsın. on beş. Bir hastanenin kapasitesini aşan sayıda hasta ve yaralının herhangi bir nedenle aynı anda başvurmasına neden olan her olay bir afettir. on altı. Türkiye'de afet organizasyonları Afet ve Acil Durum Yönetimi Daire Başkanlığı tarafından yürütülmektedir. Bunu da tekrar edelim. Türkiye'de afet organizasyonları Afet ve Acil Durum Yönetimi Daire Başkanlığı tarafından yürütülmektedir. on yedi. Ee, ilk maddede yer vermiştik buna. Dünyada afet organizasyonlarından birisi olarak söylemiştik. I C R C diye International Committee of the Red Cross'un baş harfleridir zaten. Ee, Uluslararası Kızıl Haç Komitesi Türkçe adıyla. Merkezi İsviçre'nin Cenevre şehrinde bulunan özel ve bağımsız bir insani yardım örgütüdür arkadaşlar. Bunu da bilelim. on sekiz. Türkiye'de afet organizasyonları Afet ve Acil Durum Yönetimi Daire Başkanlığı tarafından yönetilmek, yürütülmektedir. Farkındaysanız on altıncı maddede zaten ele almıştım. on sekize bir daha koymuşum. Yıldızını ekliyorum. Sınavda karşımıza çıkabilir. Aklımızda kalsın. on dokuz. Türkiye'de afetlerde Sağlık Organizasyonu, Sağlık Afet Koordinasyonu Merkezi. Bunu kısaltması SAKOM'dur arkadaşlar. Tekrar ediyorum, SAKOM neyin kısaltmasıdır? Sağlık Afet Koordinasyonu Merkezi'nindir. Türkiye'de afetlerde Sağlık Organizasyonu bu merkez tarafından yürütülmektedir. Sınav için çok faydalı, önemli bir maddedir yine. Yıldızını ekliyorum arkadaşlar. yirmi. iki bin dört yılından itibaren ülke genelinde afetlere müdahale edecek gönüllü sağlık personellerinden oluşan Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri. Bu da kısaltma olarak U M K E olarak biliniyor arkadaşlar. U M K E neyin kısaltması, tekrar edelim. Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri hizmete başlamıştır. Ne zaman başlamıştır? iki bin dört yılından itibaren ülke genelinde afetlere müdahale edecek gönüllü sağlık personellerinden oluş, oluşarak hizmete başlamıştır. Tekrar ediyorum, iki bin dört yılında. Yine güzel ve önemli bir bilgiydi. O yüzden yirminci maddenin de yıldızını eklememizde fayda var. yirmi bir. Kızılay savaş alanında yaralanan ya da hastalanan askerlere hiçbir ayrım gözetmeksizin yardım etmek arzusundan doğmuştur. bin dokuz yüz kırk yedide Türkiye Kızılay Derneği adını almıştır. Evet, bin dokuz yüz kırk yedide Türkiye Kızılay Derneği adını almıştır. Ve öncelikle e, tekrar edelim. Savaş alanında yaralanan ya da hastalanan askerlere hiçbir ayrım gözetmeksizin yardım etme arzusuyla doğmuştur ilk etapta. Evet, güzel bir bilgi bu da. Yine yıldızını ekliyorum. yirmi iki. AFAD. Faaliyetlerinde disiplinler arası çalışan bir kurumdur. Yetki ve koordinasyonun tek bir elde toplanması ve kurumlar arasında koordinasyon sağlanması amacıyla iki bin dokuz yılında kurulmuştur. Bu da AFAD'ın bilmemiz gereken özelliklerinden. Yine önemliydi arkadaşlar. Ee, yıldızını koyalım. Bilmemizde fayda var. Çok büyük ihtimal çıkar diyemeyeceğim ama bu, e, AFAD, SAKOM, U M K E bunları bilmemiz, e, bizim için faydalı. yirmi üç. Türkiye'de afetlere müdahale edecek gönüllü sağlık personellerinden oluşan ekip neydi? Hemen hatırlayalım. iki bin dört yılında gönüllü sağlık personellerinden oluşan U M K'ydi arkadaşlar. Bu da Ulusal Medikal Kurtarma Ekiplerinin kısaltmasıydı. Bu gerçekten önemli bir bilgi. yirmi üçüncü maddeyi yıldızlıyorum. yirminci maddede de zaten ele almıştık. yirmi dört. Türkiye'de acil sağlık hizmetleri Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından yürütülmektedir. Önceki maddelerin birinde yine bunu dile getirmiştik. O zaman hatırlarsanız zaten altını çizmiştim. Öneminden kaynaklanıyordu bu. O yüzden burada tekrar belirtmek istedim. yirmi dördüncü maddede sınav için yıldızlı bir maddemiz.
yirmi beş. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı iki bin dokuz yılında kurulmuştur. Bunu da unutmayalım. Yine sınav için yıldızlı bir madde. yirmi altı. Ülkemizde yüz on iki acil yardım ve kurtarmaya bin dokuz yüz doksan dört yılında geçilmiştir. Bilmemiz gereken bir madde daha. yirmi yedi. Dünyada acil tıp anabilim dalı ilk kez Prusya'da açılmıştır arkadaşlar. Prusya aklımızdan çıkmaması gereken bir yer. Yine yıldızını ekliyorum. yirmi sekiz. Ülkemizde ilk yardım hizmetlerinin başlangıç yılı olarak hatırlayacağınız gibi bin dokuz yüz on bir yılı kabul ediliyordu. Önemliydi. Zaten ilk maddelerde bunu belirtmiştim. Yine buraya ekledim. Çünkü sınavda karşımıza çıkma ihtimali çok olası. yirmi dokuz. Türkiye'de hastane öncesi müdahale ekibinin içerisinde kimler vardır? Bu da yine son önemli maddemiz bu ünite için. Yıldızını ekliyorum ve tek tek sayalım. Hemşire, acil tıp teknisyeni, ambulans şoförü, doktor. Bunlar Türkiye'de hastane öncesi müdahale ekibini oluşturan, e, ekiptir arkadaşlar. Aslında bu ekip bu kişilerden oluşur. Bunu da unutmayalım. Soru olarak karşımıza çıkma ihtimali yüksek. Evet, ikinci ünitemiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Üçüncü ünitede görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.